Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun içerisinde kripto yasası ile ilgili konuşmalar yapacağım. İçerikte neler olacak? Hükümetin bildiğiniz gibi şu an bir yasa tasarısı üzerinde çalışıyor olduğunu biliyoruz. Ve konuyla ilgili önceki gün kriptoda önde gelen bazı isimlerle görüşmeler yapıldı. Bunun haricinde hükümete yakın bazı isimlerin de kripto ile uğraşan bazı isimlerin de bu toplantıya katılmış olduğunu duyduk arkadaşlar. Bu isimlerden bir kişiden özellikle enteresan enteresan yorumlar yapılmış olduğunu gördük Twitter üzerinden. Bunlar tabii ki hükümet kanadına, yani yapılan toplantı içerisinde de aktarılmış olduğunu gördük. Ufak bir şekilde bunun üzerindeki yorumlarımı söyleyeceğim. Yine tv100 kanalının Twitter hesabından yine vergiyle alakalı böyle değişik değişik yorumlamalar, haberler çıktı. Bunun aslı astarı nedir? Bunun üzerinden biraz geçeceğim ve en önemlisi arkadaşlar, ülkemizin kripto sektörü üzerinden para kazanması için neler yapması gerekiyor, neler yapabilir? Kendi görüşlerimi bu video içerisinde sizlere aktaracağım. Umarım özellikle bu para kazanma konusunda aktaracağım konular yetkili mercilere, yasa yapıcılara kadar ulaşabilir. Çünkü önemli olabilecek konulardan bahsedeceğim arkadaşlar. Lütfen can kulağıyla videoyu sonuna kadar izleyiniz. Video içerisine geçmeden yine her zamanki gibi hatırlatmamı da yapmak istiyorum. Beni Twitter'dan Ahmet Zd ismini aratarak takip edebilirsiniz. Haydi şimdi isterseniz geçelim videomuzun içeriğine. Öncelikle arkadaşlar, edinilen bilgilere göre hükümetin kripto sektörüyle ilgili çok sert düzenlemeler getirmesi düşüncesi olduğu söyleniyor. Nasıl bir sertlik olacak bu? İşte ülkeden yabancı borsalara, yurt dışına para çıkmasının önüne geçilecek adımlar atacağını söylüyorlar. Özellikle taslakta böyle metinler olduğu söyleniyor. Bunun yanında da bir vergi düzenlemesi yapmak istediklerini, yani bir kazanç kapısının açılması gerektiği düşüncesi içerisinde olduğunu söylüyorlar. Şimdi arkadaşlar, bu yabancı borsalara para çıkışının engellemesini anlamadan önce yasa yapıcıların blockchain teknolojisini çok iyi anlamaları gerektiğini düşünüyorum. Özellikle benim tavsiyem ve ricam blockchain teknolojisini çok iyi anlamak veya anlatabilecek arkadaşlarımız varsa bunu çok iyi bir şekilde anlatmayı, onlara anlatmasını söylüyorum. Bunun yanında arkadaşlar, blockchain'i iyi bir şekilde anlar isek biz bu sektörden iyi bir şekilde para kazanabiliriz, öncü olabiliriz. Bunun farkına varmaları söz konusu olacaktır. Bunun farkına vardıktan sonra zaten biz ülkemizden yurt dışına para çıkışı değil de yurt dışından ülkemize para girişini nasıl sağlayabiliriz kafasına geleceğiz işte o zaman. Sadece kripto paralar bazlı değil, blockchain bazlı. Çünkü blockchain artık arkadaşlar nedir? Sanayi devrimi gibi bir oluşum aslında baktığımız zaman. Yani yeni bir internet gibi bir oluşum baktığımız zaman.
Teknolojiye kesinlikle sırtımızı dönmememiz lazım. Bizim yapacağımız bu yasa tasarısı veya yapacağımız yasa bizim teknolojiye sırtımızı mı döneceğimiz veya teknolojiyi kucaklayacak mıyız? Bunu bize aslında ve diğer ülkelere, diğer yatırımcılara göstereceğimiz bir yasa olacak diye düşünüyorum. Bu bakımdan kesinlikle sınırlayıcı, yasaklayıcı değil, baskılayıcı değil, geliştirici, öncü olma, gel bizim ülkemizde daha iyi para kazanabilirsin gibi düşünceler içerisinde olarak yasa tasarısının yasaya yapılması gerektiğini düşünüyorum. Bir diğer konu vergi düzenlemesi. Vergi düzenlemesi de yabancı yatırımcıları özellikle ülkemize çekebilmemiz anlamında yapabileceğimiz en iyi konulardan bir tanesi olacak. Yani yüksek vergi hem içerideki parayı dışarı kaçıracak arkadaşlar, hem de dışarıdaki paranın içeri girememesine sebebiyet verecektir. 2-2-4. Bunun çok iyi anlaşılması gerekiyor. Yani sen şimdi %10, %15, %20, %30 böyle konuşulan enteresan enteresan vergi çeşitleri var söylenilen. Bu şekilde vergiler içerisine girersen kesinlikle bu paraları kaçıracaksın anlamını taşır ve kısa vadeli bir bakış açısı olacaktır bu. Uzun vadeli bakar isen, blockchain teknolojisini iyi anlayıp uzun vadeli bir bakış açısı içerisine girer isen her türlü sen çok iyi para kazanacaksın. Buna emin olabilirsin vergi düzenlemesiyle ilgili. Miktarlar konusunda birazdan özellikle kazançlar konusunda buna değineceğim arkadaşlar. Şimdi bunun haricinde meclise giden arkadaşların arasından tabii ki bu kripto temsilcileri olarak giden arkadaşlarımız vardı. Onun haricinde bir de işte hükümete yakın olarak galiba kendilerinin bahsettiği kadar anladığım kadarıyla böyle çağrılmış kişiler vardı kripto ile uğraşan. İsmini vermek istemiyorum. Arkadaşım bir tanesi böyle enteresan enteresan paylaşımlar yapmış. İşte örneğin hacmi 1 milyar dolardan az olan projelerin kesinlikle yerli borsalara alınmaması gerekiyor vesaire. Böyle bir açıklama yapmış. Onun haricinde işte KYC'si olmayan bir cüzdana varlık transferi kesinlikle yapılmaması lazım. İşte gerekiyorsa hapis cezası yapılsın falan filan. Yani arkadaşlar özellikle kripto ile uğraşıyorsanız, kripto ile uğraşan bir adamın bu şekilde, blockchain ile uğraşan bir adamın bu şekilde açıklamalar yapması kriptonun ruhuna ters, yaptığı işin ruhuna ters. Ne olursa olsun bunun hiçbir açıklaması yok. O yüzden bunları çok fazla ciddiye almamak gerekir. Ben almadım şahsen. Sizlerin de almamasını tavsiye ederim. Eğer ciddiye alırsanız istenilen, kendilerinin istediği şey aslında olacak. Gündeme gelmek tabii ki. Onun haricinde bir konu daha vardı. Bu konu hangisiydi arkadaşlar? TV100'ün yapmış olduğu bir paylaşım. TV100 ne dedi? İşte vergilendirme konusunda 32.000 TL'ye kadar %15, 32.000 ile 70.000 %20, 70 ile 170, 27 böyle %40'a kadar vergilendirme. Adam diyor ki mesela 1 milyon lira veya 1 milyon dolar para kazandı. Burada %40'ını vergi isteyecek senden devlet diyor. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar?
Böyle bir şey kesinlikle olamaz. Bunlar bir safsatadır. Bunun yani düşüncesi bile insanları parasını alır götürür büyük yatırımcıları. Olan küçük yatırımcı olur yine, orası ayrı. Fakat büyük yatırımcılar kaçar gider. Yani özellikle böyle spekülatif haber yapan kanalları da takip etmemenizi ben tavsiye ediyorum. Bunlar yani gündeme gelmek için yapılan haberler. Yani insanları korkutuyorsun, ne gerek var? Hiç gerek yok. Yalan yanlış haber yapmaya gerek yok. Yani bunları ciddiye almamanız için aktarmak istediğim. Peki şimdi geliyorum en önemli konumuza. Ülkemizin kripto sektörü üzerinden para kazanması için neler yapması gerekmekte? Kendi düşüncelerimi aktarıyorum sizlere arkadaşlar. Öncelikle yatırma, yani para yatırma ve çekme işlemlerinden alınacak verginin en iyi düzeyde olması gerekiyor kesinlikle. Özellikle yabancı sermayeyi ülkemize çekmek adına bu işlem yapılmalıdır. Yüksek vergi hem yerli yatırımcıyı kaçıracaktır hem de yabancı sermayenin girişini engelleyecektir. Yani baktığınız zaman yüksek vergiyi kaliteli, daha doğrusu kaliteli demeyeyim, yüksek getirisi olan ülkeler yapıyor. Adamın buradaki getiriye zaten ihtiyacı yok ki baktığın zaman yüksek vergi isteyen ülkelerde. Bizim ihtiyacımız eğer varsa, biz bu parayı ülkemize çekmek istiyorsak, bizim böyle bir derdimiz varsa arkadaşlar ne yapmamız gerekiyor? Yabancı sermayeyi buraya çekmek için ben ne yapabilirim? Vergimi düşürmem lazım. İşte önünü açabilecek projeler sunmam lazım gibi bunları düşünmemiz lazım. O sebepten verginin makul, can yakmayacak bir seviyede tutulması gerekiyor. Hem yerli yatırımcı hem yabancı yatırımcı için. Geçiyorum bir diğer konumuza ve çok önem verdiğim bir konu. Bunu ben defaatle aylarca söyledim. Twitter hesabımda da defalarca paylaştım. Özellikle arkadaşlar Merkez Bankamız, bizim Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın rezervlerine Bitcoin eklemesi gerekiyor. Bakın Türkiye bu hamleyi yapsın arkadaşlar, globalde çok büyük bir etki yaratacak. Özellikle blockchain'e yatırım yapan firmalar, blockchain'e yatırım yapan insanlar büyük sermaye adına. Arkadaşlar 2,5 trilyon dolarlık bir sermayeden bahsediyoruz veya hacimden bahsediyoruz. Kripto sektörünün hacmi şu an 2,5 trilyon dolar. Yani çok büyük bir miktar. Bunun ucundan köşesinden bile yakalayabilse bizim ülkemiz çok güzel bir iş başarmış olacak. İşte Merkez Bankamızın veya hükümetin, devletimizin yapabileceği en güzel adımlardan bir tanesi bu olacak. Merkez Bankası rezervlerine Bitcoin ekleyecek. Çok büyük bir öncülük yapmış olacak. Burada müthiş bir şekilde sermaye girişi de yaratabiliriz. Yani adam bunu görecek. Türkiye'de güvenli, güvenilir bir ülke. Ben sermayemi buraya sokabilirim. Vergiler de burada düşük. Yapılan bir sürü projeler var. Bu projelerin neticesinde ben kendimi korunaklı hissederim. Gelirim ben Türkiye'den ev alırım, araba alırım, yat alırım, kat alırım. Yatırımımı da Türkiye'de yaparım.
kafasında olacaktır. Büyük sermayeler. Bu da ülkeye hem döviz getirisi sağlayacaktır hem uzun vadeli daha kazançlı bir bakış açısı olacaktır arkadaşlar. Bunun yanında yabancı yatırımların Türkiye'ye bakış açısı da kesinlikle değişecek. Türkiye büyük ekonomik gücüyle böyle bir hamle yaparsa büyük bir ülke olarak öncü de olacaktır bu konu ile ilgili. Tabii ki yapan ülkeler var ama bizim gibi büyük bir ülke yok. Böyle bir büyük ülkenin böyle bir hamle yapması demek global bazda bir sansasyonel hareket ifade edeceğini ben kesinlikle düşünüyorum. Yine arkadaşlar ülkemiz blockchain geliştiricisi bir ülke olma yolunda adımlar atmalı. Bakın arkadaşlar bu konu da çok önemli. Yani kripto paralar demiyorum bakın. Blockchain. Bu teknoloji kaçınılmaz arkadaşlar. Blockchain teknolojisini yasa yapıcıların çok iyi anlaması gerektiğini düşünüyorum. Bunu anladı mı zaten iş bitecek. Bunu iyi anlatmak lazım. Ya kripto parayı şöyle yapalım, borsayı böyle yapalım dan önce biz blockchain'i iyi anlamamız lazım. Anladın mı zaten film orada bitecektir. Bunun yanında arkadaşlar özellikle proje geliştiricilerine özel imkanlar sağlanmalı. Bu projelerin destekçisi ve güvenliğini sağlayan yapı mekanizması kurulmalı. Böyle de olursa zaten ek kazançlar, yani her projeden ek kazanç elde ettiğin zaman senin ciddi bir döviz getirin olacaktır. 2, 2, 4 bunu da söylemem gerekiyor. Yine en önem verdiğim konulardan bir tanesi arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyeti olarak kendi blockchain altyapımızı kurmamız gerekmektedir. Bu yapabileceğimiz en önemli adımlardan bir tanesi olacak. Bunu da yapabilmemiz için tabii ki konu ile ilgili özel ekipler kurulması gerekiyor. Özellikle akademisyenlerden, üniversitelerden ve uzman kişilerden ekip oluşturup bu ekiple beraber bir blockchain altyapısı hazırlanmalı. Ülkemizin neden böyle bir altyapısı yok? Böyle bir altyapı oluşturursak yine öncü bir ülke olabiliriz. İlerleyen süreçlerde blockchain teknolojisinin çok daha iyi yerlere gelmesi söz konusu olursa siz öncü bir ülke olacaksınız ve size getirileri kat kat çok daha fazla olacak. Bu yine uzun vadeli bakmanın bir güzel sonucu olacak arkadaşlar. Yine ülke olarak sadece para kazanma odaklı değil, blockchain teknolojisini benimseyen bir tavır sergilememiz gerekiyor. Blockchain teknolojisi yeni bir sanayi devrimi gibi demiştim arkadaşlar. Bu düşünceye sahip olursak uzun vadeli kesinlikle çok daha kazançlı olacağımızı düşünüyorum arkadaşlar. Yine üniversitelerimizde blockchain üzerine araştırma ve geliştirme süreçlerinin dikkat çekecek seviyelere arttırılması gerekiyor. Bu konuda arkadaşlar özellikle devlet eliyle akademisyenlerin, öğrencilerin desteklenmesi, teşvik edilmesi gerekiyor. Blockchain teknolojisinin daha fazla araştırılması, daha fazla üzerine tezler yazılması, geliştirme işlemlerinin yeni yazılımları vesaire yapılması teşviklerinin ülkemize çok daha güzel bir katma değer yaratacağını düşünüyorum ben. O yüzden söylemiş olduğum bu maddede önemli arkadaşlar. Bunu ek olarak yani bildiğiniz gibi büyük büyük şirketler artık yatırım yapıyor blockchain teknolojisi içerisindeki Alt dallara. Kimler bunlar? Facebook, Microsoft, Adidas, Tesla, bir sürü sayabiliriz. Hangi dallar? Metaverse'tür, Web 3.0'dır. Bir sürü altta proje dalı var bildiğiniz gibi arkadaşlar. Yani Metaverse dediğiniz olay blockchain'in bir altyapısı olarak bakmanız lazım. Web 3.0'ın bir altyapısı olarak bakmanız lazım. İşte bu şirketlerin yatırım yaptığı milyarlarca dolar, yani Facebook dediğimiz şirket sadece Metaverse'e yılda 10 milyar dolarlık yatırım yapacağının açıklamasını yaptı. Yani bunları biz bay geçemeyiz ülke olarak. Bunları iyi bir şekilde anlayabilir isek işte biz de uzun vadeli bu yapacağımız yasaya uzun vadeli daha sağlıklı bir şekilde bakmış olacağız. Umut ediyorum böyle olur. Yine yerli borsalarımızın gelişimi teşvik edilmeli ve global pazara açılacak adımlar atmaları sağlanmalıdır. Özellikle ülkemizde bulunan yerli borsaların en büyük problemleri bu söylemiş olduğum madde içerisinde yatıyor arkadaşlar. Sadece bir aracı kurum olarak kalmışız. Ne yapıyoruz aracı kurumdan kastımız? İsim vermek istemiyorum. Türkiye'deki bankadan yerli borsamıza paramızı atıyoruz. Yerli borsamızdan da global borsalara transfer işlemi gerçekleştiriyoruz. Yani burada bir aracı kurum olarak kalmış oldu. Bu neden böyle? Bunu sorguladığınız zaman bunu yetkililere şu şekilde aktarmamız lazım. Çünkü birincisi arkadaşlar çok kısıtlı içerisinde projeler var. Yani bakıyorsun Binance'e gidiyorsun 300-500 neyse proje var. Bizim borsanın içerisine giriyorsun 50 tane 60 tane proje var. Bir kere kıtlık var. Proje kıtlığı. Bir diğeri hacimsizlik. Yani hacim olmadığı için bununla alakalı büyük sıkıntılar oluyor. Nasıl sıkıntılar? Örnek veriyorum. Piyasanın çok sert olduğu dönemlerde, yani çok ciddi düşüşler veya çok ciddi yükselişler olduğu dönemlerde hacimsiz borsalar, yerli borsalarımızda da genellikle bu görünüyor. Hacimsiz borsalar kilitleniyor. Yani senin mesela bir satış yapman gerekiyor o an. Fakat hacimsizlikten kaynaklı borsa kilitlendiği için yani işlem yapamıyorsun, izin vermiyor sana, dondu gibi bir şey düşünebilirsiniz. Sen zarar ediyorsun veya alacağın karı alamıyorsun gibi düşünebilirsiniz. İşte bu gibi sorunlar var. Bunun önüne geçebilmek için tamam biz yerli borsalarımızı kullanalım. Kesinlikle olabilir. Fakat bunu kendilerini geliştirdikleri zaman ancak yapabilirsiniz. Yani global bir borsa olacaklar artık. Yerli borsalarımız global bir borsa olduğu zaman bunu yapabiliriz. Yine global borsa olması demek arkadaşlar kendilerine yatırım, yani yatırımdan kastımız yabancı Amerikalı adam gelecek senin borsanda, yani bizim yerli borsalarımızda işlem yapacak. İşlem yaptığı her işlem başına işlem ücreti ödeyecek. Bu da senin bir kazancın olacak, döviz kazancın olacak. Neden bizim yerli borsalarımız bu şekilde global olarak kendisini açmıyor, değil mi? Ben bu düşünce içerisindeyim. İşte bunu yapması gerektiğini düşünüyorum yerli borsalarımızın. Lütfen devlet yetkililerimiz, yasa yapıcılarımız yerli borsalara bu şekilde teşvikleri yapsın, bunları empoze etsin diye söylemler içerisinde bulunuyorum.
Bir diğer maddemiz kripto sektörü eşittir blockchain. 2, 2, 4. Bunu hepimiz biliyoruz. İşte bu yapının ruhuna aykırı her düzenleme ilerleyen süreçte kesinlikle reddedilecek ve ülkeyi kazanç kapısından mahrum bırakacaktır arkadaşlar. Buna göre adımlar atmamız lazım kesinlikle. SPK gibi baskı oluşturacak bir yapı kesinlikle blockchain projelerine zarar verecek ve ülke olarak yatırımcıları yurt dışına kaçıracaktır. Emin olabilirsiniz. Yani umarım olmaz ama olursa bunu göreceğiz. Eğer denetleme isteniyorsa, bakın bunun altını çizerek söylüyorum. Tamam, olması gerekiyor belli aşamalarda limitli bir şekilde denetleme. Farklı ve blockchain ruhuna uygun bir denetim mekanizması kurulmalı ve bu şekilde mağduriyetlerin önüne geçilmesi gerekmektedir. Yani SPK değil, onun kuralları farklı. Fakat blockchain ruhuna uygun bir yapı, mekanizma kurulması lazım. Bu mekanizmanın gerekli limitler içerisinde bu düzenlemeleri veya mağduriyetlerin önüne geçme denetimlerini yapması gerekmekte. Yine bir diğer maddem, ülkemizde kripto mağduriyetleri çok büyük oranda eğitimsizlikten oluşmakta. Yani bakın bu çok önemli konu arkadaşlar. Özellikle kripto sektörüne yeni giren arkadaşlarımız için, yani kripto derya deniz. Türk borsasına da benzemiyor, yabancı borsaya da benzemiyor. Derya deniz, bilinmesi gereken çok şeyler var. İşte mağduriyetler, yapılan yanlışlar hep bu eğitimsizlikten kaynaklı oluyor. Devletimiz bir eğitim mekanizması oluşturarak bu sorunun önüne kolayca geçebilir. Ben böyle düşünüyorum. Kripto paralarıyla işlem yapmak isteyen kişiler öncesinde ufak bir eğitime yönlendirilmeli ve sonrasında işlem yapma fırsatı oluşturulmalıdır. Bunu da yine borsa kanalları vasıtasıyla yapılabileceğini düşünüyorum. Yani siz yerli bir borsaya gidip para yatırdığınız zaman ne yapacaksınız? Yani aracı kurum olarak da kullansanız bile önce oradan bir kripto varlık almanız lazım. İşte bunun alınmasına önce izin vermemesi lazım borsanın. Ne yapacak? Belli bir eğitimden geçirecek sana. İşte bir eğitim videosu olur veya önce bir sunumdan sizi geçirir. O sunum neticesinde ufak bir test yapabilir. Testin durumuna, sonucuna göre de size işlem yapma olanağı sağlanıp sağlanmayabilir. Eğitim çok önemli arkadaşlar. Kişiyi bağlar fakat mağduriyetlerin önüne geçilebilecek en önemli konu da budur. Yani insanları eğitebilirseniz mağduriyetler minimum seviyeye gelecektir. Kesinlikle bu düşünce içerisindeyim. Yine farklı ve ülkemize katma değer oluşturabilecek bir diğer madde. Temiz veya yenilenebilir enerjiyle madenciliğin desteklenmesi lazım. Yani bunu mesela şu an Amerika Birleşik Devletleri yapıyor. Çin'den bütün madenciler kaçtı Amerika tarafına arkadaşlar. Neden? Çünkü Çin yasakladı.
Madencilik yapan insanların madencilik yapmasını, kripto madenciliği tabii ki yasakladı. Amerika'da gelin kardeşim, ben burada size istihdam sağlarım, burada elimden geleni yaparım. Alttan tabii ki. Onların hepsini topladı. Kendi ülkesinde şu an madenciliğe izin veriyor. İşte biz de ülke olarak bakınız, yenilenebilir enerji ile altını çizerek söylüyorum. Çünkü bizim İç Anadolu'da bunu yapabileceğimiz bir sürü geniş topraklarımız var. Bunun önü açılır ise adam gelecek, senin ülkene yatırım yapacak. Ne yapacak? Yenilenebilir enerji, işte rüzgar gülleri kuracak. Onun haricinde güneş enerjisi panelleri kuracak. Bunlarla elektrik enerjisi üretecek. Bunun yanında ne yapacak? İşte Bitcoin'dir, Ethereum'dur, diğer madenciliği yapılan kripto para birimlerini kazacak. Sen de burada makul bir vergilendirmeyle bunlardan vergi alırsın. Ekstra sana bir kazanç getiri olur. Tabii ki bu uzun vadeli bir bakış açısının neticesinde ortaya çıkacak bir şeydir. Unutmayalım kıymetli arkadaşlar. Son tahlilde baktığımız zaman yasaklayıcı ve baskılayıcı bir düşünce içerisinde değil, geliştirici ve öncü olma düşünceleri içerisinde olmak kesinlikle gerekiyor. Blockchain'in ruhu bunu kabul eder arkadaşlar. Yasaklayıcı, baskılayıcı, üzerinde zorba gibi böyle bunu yapacaksın, bunu yapacaksın demeyle olacak kesinlikle bir sistem değil. Blockchain'i yasaklayabilmeniz için İnterneti kapatmanız lazım. Sadece kripto paralar bazlı olarak bakmayınız. Bugün işler belki ufak süreli durdurulabilir fakat genel itibariyle baktığınız zaman bunu durdurmak söz konusu değil. İnterneti kesinlikle kapatmanız lazım. Kuzey Kore gibi olmak lazım. O da zor olacağı için bunun önüne geçmek mantıksız olacaktır. Yine söylediğim gibi biz niye yasaklıyoruz? Burada bir kazanç kapısı var. Milyarlarca, trilyonlarca dolar dönüyor bu sektör içerisinde. Biz de buradan pastadan bir pay almaya bakalım. Doğru mu arkadaşlar? İşte bunu yapabilirsek ülke olarak çok büyük kazançlar elde edebiliriz diye düşünüyorum. Videomu bitirmeden şunu da hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Videonun daha fazla kişiye ulaşabilmesi için lütfen videoyu beğeniniz ve paylaşınız sosyal medya kanallarınızdan. Çünkü bu çok önemli bir konu kripto sektörü için. Yani hepimizi etkileyecek bir konu. Devlet büyüklerimize, yasa yapıcılara bunun ulaşması için elimizden geleni yapınız kıymetli arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler kıymetli arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basabilir ve kanala abone olabilirsiniz. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.